O Ömer ki Allah'ın son elçisine suikast niyetiyle yola çıktı, evinden çıktı. Peygamberi öldürecek, niyet bu. Ve o Ömer ki ticaret yolculuklarında bir mola yerinde helvadan yapılıp puta secde eden, öbür mola yerinde de onu yiyen Ömer. Dehşetli, heybetli, kızgın, öfkeli, gölgesinden bile insanların titrediği kadar heybetli bir Ömer, Allah Resulü'nü öldürmek için yola çıkıyor. Şu oluyor, bu oluyor, huzuruna geliyor. Göz göze geldiler. Büyük ihtimal en fazla bir yarım saat belki kaldılar. Oturup uzun uzadıya kimse Hazreti Ömer'e bir şey de anlatmadı. İkna, ısrar, ispat, böyle şeyler İslam'da zaten yok. Fakat ne olduysa Allah'ın son elçisiyle göz göze geldikten sonraki dönüşüme dikkat edin. Bu mu o adam diyorsunuz. Cihan cihan olalı böyle bir inkılap görmedi. İşte bir bakış, nazar-ı nübüvvet, peygamberle göz göze gelmenin nasıl bir anda kömürü elmasa çevirdiğinin güzel bir ispatıdır. Ve alimler, büyükler ki alimler peygamberlerin varisleridir. Hadis-i şerif. Aynı tecellinin velayet yoluyla tattırıcıları olan büyükler de zaman zaman bunu yapmışlardır. Onlarla bir kere göz göze gelmekle kırk sene ibadet ve tövbe ile elde edemeyeceğiniz şeyi edebiliyorsunuz. Allah lütfediyor.